Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün oyuna iki yeni oyun modu, iki özel etkinlik. Şu oyun modları şunlar: Brawl Hokey ve Voleybol Savaşı. İki özel etkinlik. Birisi Mega Kumbara, birisi Hiper Şarj. Ve bir de Mortis sınavı eklendi. Mort e, Mega Kumbara ne? Mega Kumbara e, öncelikle size on beş tane bilet hakkı veriyor. Daha sonrasında e, her oynayışınızda bir tane kullanarak rastgele oyun modları içerisinden bir tanesini de, bir tanesini size atıyor ve oyunu kazanırsanız Mega Kumbaranıza ödül ekliyor. Etkinlik sonunda ne kadar ödül toplarsanız açıp size düşen ödülleri alabiliyorsunuz. Ama fakat şunu unutmayın. Mega Kumbara etkinliği kulüplerle yapılıyor sadece. Şöyle tokatlayabiliyorsunuz kumbarayı. Evet, eğer boşluk bulursanız benim kulübe de gelmeyi unutmayın. Şu anda otuz kişiyiz ama <clears throat> boşluk bulursanız gelin mutlaka. Icarus'a geçelim. Icarus Bonnie kostüm mücadelesi. Icarus Bonnie, Icarus Bonnie kostüm <laughs> mücadelesinin ne kadar zor ismini söylemesi. Her zaferinizde size ödül veriyor. E, Mortis sınavına gelelim. Mortis sınavı da dediğim gibi ilk oyuna girdiğinizde karşınıza bir ekran gelecek. E, şöyle göstereyim. Şu ekrana atacak sizi. Haberlerde var. E, ilk girdiğinizde göreceksiniz zaten. Ücretsiz herkese Mortis veriyor. Öncelikle bunu dükkandan alın. Sonrasında Mortis'le oynarsanız etkinliğe katılmış oluyorsunuz. Ya da Mortis öldürdükçe etkinliğe katılmış oluyorsunuz. İki hedef var. Burada görebildiğiniz şekilde e, Mortis'le oynamak ve Mortis öldürmek. Bu şekilde e, her eşikte bize oyun hediye veriyor. Yani bu bir aslında mini topluluk e, etkinliği. Evet, oyun bize her eşikte hediye veriyor. Bu hediyeleri, eşiği ve hediyeleri buradan görebilirsiniz. Her elli milyonda bir hediye veriyor bize. Mesela elli milyon Mortis'i öldürmede ne veriyor? beş tane star hediyesi veriyor gibi. Bu şekilde anlayabilirsiniz. Ee, evet, yani şimdilik bu kadar haber yeter. Ana habere döndük. Şimdi ne yapalım? Az önce oynadım, çok hoşuma gitti. E, Brawl Hokey modunda, modunda bir maç atalım. Hızlıca diyorum. Çünkü gerçekten oynaması çok keyifliydi. Ben Brawl Hokey modunda Tick oynuyorum. Çünkü herkes topa koşmaya başlıyor. Paka koşmaya başlıyor. Hokey modun, e, hokey dilinde topa pak denir. Herkes paka koşuyor. Ben de oraya bombaları sallıyorum. Herkes hasar yiyor. Sonrasında çok rahat bir şekilde gol atabiliyoruz. Bakalım, karşıda Mortis var. Gayet güzel, öldürürüz. Şu şekilde bakın. Sallıyorum bombalı. Bir tane de çalıya atıyorum oraya koşarlarsa. Bir de arkaya atıyorum. Oyun modu çok keyifli. Ultiyi de sallayalım koşsun o. Top bize geldi. Gel. Alamadım topu. Başkası almış. Nereye götürüyorsun topu? Ver bakayım topu. Lan bırakmıyordu topu. Alsana. Heh. Hoppa, yattık aşağıya.
Aha top. Lan gol. Lan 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 lan. Lan yetişemedim. Belki de Tick oynamamalıyız ya. Tick biraz yavaş kaldı. Bir tane yukarı, bir tane aşağı, bir tane şuraya. Bir tane de ultiyi salla. Ben kaleciyim, gönder. Bırak topu orada. Tick yavaş kalıyor ama şeyi güzel. İyi koruyor topu. Bırak bakayım bu topu. Vur, kaleye vur. Vur. Gol. Gol attık. bir bir. üç olan kazanır bu modda. Şöyle at, şöyle at. Bir tane de şöyle at. Yardır oraya. Çok temiz gol attık. Göremedim bile golü. Aradan kaçırdı mı, ne yaptı? Neymar mısın be mübarek? Aha top bende. Buldum topu. Aradan fırlattım. Gol mü? Gol mü? Gol mü? Oy, şu golün güzelliğine bak. Attım, arkama bile bakmadım. Çok zevkliydi arkadaşlar. Size de mutlaka öneririm. Şimdilik bu video için bu kadar yeterli bence. Ee, daha sonra görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.